Otorapor Salih'ten ben Mümin. Herkese hayırlı bereketli işler. Şimdi ee, kısa bir video çekeceğim. Bununla alakalı neden otorapor sorusunun cevabını da vermiş olacağım aslında. iki bin on iki model Ford Focus aracımız. E, kamerayı alayım. Şimdi bu aracımız bize ekspertize geldi. Buna şöyle göstereyim. Dosya açıldı. Biz de raporlarınıza isterseniz on sene sonra da ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Aracın kilometre kadrajını göstereyim. yüz dört bin yüz sekiz kilometrede. İş emri şu an açık zaten. Buradan aracın yine sistemdeki işlenmiş olan kilometre kadrajını göstereyim. yüz dört bin yüz sekiz, yüz dört bin yüz sekiz. Şimdi size otoraporun farkını göstereceğim. Raporlara girdiğimde yüz dört bin yüz sekizi görüyorsunuz zaten. Şimdi şuradan sistemde raporumu açtığımda eski raporları göster diye bir butonumuz var. Yani daha önce bu şase numarasıyla, e, giren aracın görebiliyoruz sistem üzerinden. Eski raporları açtığımızda şöyle göstereyim. yüz yedi bin iki yüz altmış üç kilometrede bu araç Otorapor Pendik Sanayi Şubesi'ne girmiş on üç Kasım iki bin on dokuzda. Şimdi dahasını da göstereceğim. Buradaki çekilmiş kilometre kadrajını göstereyim. Araç resimlerinden. Bu araç on üç Kasım iki bin on dokuzda yüz yedi bin iki yüz altmış üç kilometrede Otorapor Pendik şubemize girmiş. Şu anda bize geldiği kilometre yani yirmi beş Ağustos iki bin yirmi tarihinde yüz dört bin yüz sekiz kilometre. Yani aracın kilometreyle oynanmış. Ee, yanılmamak için hiçbir zaman düzgün, kurumsal